Sen ablama böyle mi göz kulak oluyorsun?
Kıza yüklenme. Ben zorla verdim değneği ona.
Gülhan! Gülhan karıcığım! Gülhan! Dur hayatım, tamam.
Ne oluyor Tekin? Ne oldu?
Bir anda böyle oldu. Bir anda bu hale geldi.
Abla, abla.
Gülhan. Gülhan.
İyi misin?
Gülhan yavrum, kızım.
İyi misin?
Halil görüyorsun değil mi? Yine eski travmaları tetikleniyor.
Tamam sakin. Sıkma, sıkma. Ellerini sıkma abla.
Gülhan.
Gülhan?
Sakin.
Hepsi senin yüzünden. Kim bilir ne dedin, ne yaptın Gülhan'a?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ablamı değneksiz yürütürken de aynısını söylüyordun. Söyle çabuk, ne yaptın ablama?
Halil.
Dur hayatım.
Halil. Halil. Dur.
Karıcığım dur.
Senin olduğun yerde iyi hiçbir şey yok.
Halil bir dakika. Dur.
Gülhan sen karışma.
Halil.
Abla. Abla. Ablam.
Yetişin!
İyi misin? İyi misin? Abla. İyi misin? Ha?
Halil.
Gözünü aç, iyi misin?
İyiyim. Sakinleşirsen iyi olacağım.
Tamam. Tamam ben sakinim, sakinim. Sakinim. Tekin ablam yatağa, hadi. Tamam yavaş, dikkat et, dikkat et. Gel karıcığım. Karıcığım. Tamam, tamam. Tamam, iyisin.
Çabuk söyle. Ne yaptın Gülhan'a?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Sus. Yalan söyleme.
Sakın, sakın bir daha kuzuma el kaldırdığını görmeyeyim. Bizim ailemize dokunan eller kırılır. Anladın mı?
Sen kim oluyorsun da beni tehdit ediyorsun ha?
Teyze yeter.
Ne demek yeter Halil? Görmüyor musun olanları? Bu kadarına izin veremem artık.
Sakın. Bana istediğini yaptın. Ama babaanneme dokunabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Hmm. Şunlara bak sen. Sen kim oluyorsun da bana dikleniyorsun ha?
Teyze tamam dedim. Sen de Zümrüt Hanım odasına götür.
Hadi gel babaanneciğim. Odamıza gidelim biz.
Kendini ne sanıyor bu ya?
Hadi sultanım hadi.
Halil!
Teyze. Şu an bu odadaki en önemli şey ablam. Abla. Ablam iyi misin sen?
Dur. Hemen doktora götüreceğiz seni. Tamam mı? Tekin.
Hayır, doktora gitmek istemiyorum ben. Sadece fazla geldi bu kavga gürültü.
Abla kavgadan önce de böyleydin. Böyle olmaz. Doktora gideceğiz.
Hayır, istemiyorum.
Hadi.
Biraz sakinleşirseniz iyi olacağım. Sen de git yat, tamam mı? Uyumam lazım.
Sen uyu. Ben burada seni bekleyeceğim.
Hayır. Sen git, Tekin yanımda zaten.
Gülhan haklı. Ben de buradayım. Hadi sen git dinlen.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Tekin. En ufak bir şey de bana haber veriyorsun.
Sen ne yapıyorsun Halil? O yaşlı bunağın bana vurduğunu görmedin mi? İyice tepemize çıktılar artık. Kendi evimizde dayak yiyoruz. Zeynep de üstüme yürüdü. Sen de sadece izledin. Ben artık bu insanları evimizde görmek istemiyorum Halil.
Yeter teyze. O odada ablamdan daha önemli hiçbir şey olmadı. Üzerine de konuşulmayacak.
Ben de Gülhan için söylüyorum zaten. Kim bilir ne yaptı da kızı bu hale getirdi. Daha sana sabah söyledim bak akşamına ne haldeyiz. Sen hala bu kızı bu evde tutacak mısın Halil? Nerede senin intikamın? Nerede alev fışkıran bakışların? Ben hiç rahat değilim Halil. Bu aileye de güvenmiyorum. Bütün söyleyeceklerim bu kadar. İyi geceler.
Ona ben de güvenmiyorum. Güvenmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.